Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Almanya hakkında, eee, Almanya'ya geldiğinizde neler yapmamalısınız, Almanya'da nelere dikkat etmelisiniz onlardan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle şunu söyleyeyim. Buraya geldiğinizde sizden başka kimse size yardım etmeyecek. Yani sizin sizden başka dostunuz olmuyor. Eee, buraya gelip de hani benim şöyle akrabam var, benim şurada kuzenim var ya da benim şurada, e, amcamın oğlu var, bana iş bulacak, bana ev bulacak gibi şeylere inanmayın. Ha, tabii iyi olanlar var, akraba olup, olup da arkadaş olup da size gerçekten yardım eden kuzen ya da o arkadaş olanlar var. Ama bunun haricinde çoğu insan Türkiye'den gelmeden önce işte, e, çoğu insanın iyi niyetine güvenmeye çalışıyor. Ya da diyor ki, Aa, benim diyor Türkiye'de, işte pardon Almanya'da şu kadar tanıdığım var, gelsen bana kesin yardım eder. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Buraya geldiğinizde tamamen, e, yalnızsınız. E, bütün işlemlerinizi kendiniz halletmeniz gerekiyor. Birinden yardım istediğinizde kesinlikle size hani yardım bile etmiyor. Öyle söyleyeyim. Yani bunlar istisnalar haricinde bahsediyorum. Ee, mesela benim başımdan bir olay geçti. Burada hani bir kişiye çok yardımım dokundu. Almancası yoktu. Almancası iyi olmadığı için hani benden rica etti. Ben bir dost olarak kendisine yardım ettim. Ee, bunun sonucunda ne oldu? Benimle muhatabını kesti. İletişimini kesti. Ha, suç bende mi? Suç bende yok kesinlikle. Ben insanlara buraya geldiğimden beri ben de aynı yollardan geçtim. Benim gibi bir zorluk çeken insan görünce dil konusunda olsun ya da burada işlemini yaptırırken, zorlanırken insan gördüğümde ben de ona yardım etmek istediğim için yardım ettim bu yani. Dediğim gibi buraya geldiğinde kimseden medet ummayın. Dilinizi öğrenin. Dilinizi öğrendikten sonra zaten diliniz geliştikten sonra kimseye ihtiyacınız olmuyor. Yani bütün işlemleri, resmi evrak işlemlerini, mail işlemlerini kendiniz halledebiliyorsunuz. Ama diliniz olmazsa, Almancanız çok kötü olursa sürekli ondan bundan yardım isterseniz, istersiniz. Evet, birisi gelir bir gün belki yardım eder istisna olarak. Sürekli de yardım etmez.
Ve ee, buraya geldikten sonra da burada yaşayanların da lafına inanmayın. Hani söylediklerin yüzde doksandan ya da yüzde yüzü doğru olmuyor. Ee, sizi motivasyon açısından düşünmeye çalışıyor. Ya da e, işinize taş koymaya çalışıyor. Bunun gibi şeyler. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. <clears throat> Yani ben üç yıldır, açıkçası size söyleyeyim, üç yıldır buradayım. Bizim milletimizden benim açımdan kendime hiçbir fayda görmedim. Öyle söyleyeyim. Hani ne zaman bir yabancı arkadaşım oldu ya da Alman, gittim ondan rica ettim de yardımı olan oldu. Ya da e, benim için uğraşan oldu. Ama bizim milletimizden kimse kimseye yardım etmiyor. Bu bir gerçek. Eden varsa da, edeni bulursanız da cidden o iyi insandır. Onu da kaybetmeyin diyorum. Genelinde de Almanya'ya geldiğinde, geldiğinizde kimseye de güvenmeyin. Bu kadar basit. En güvendiğiniz insan bile size geliyor arkanızdan ya da ee, size yüzünüze gülüp dost gibi gözüküp gerçekten dost olmuyorlar. Böyle insanlara güvenmeyin arkadaşlar. Şimdi markete girdim. Birkaç şey alacağım. Ee, son zamanlarda da fiyatlar indi. Önceden daha yüksekti. Enflasyondan dolayı. Şimdi biraz daha. Neyse, burada ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.